Evet, hemen yeni görevimize de başlamış bulunmaktayız. Nereye gidiyoruz, nereden geliyoruz? Bir dakika, bir sağa sola yumruklayamayalım. Pizzacı baskını part 1. Yukarı çıkabilsek. Adamım merhaba. Kaç para bu beygir be? Şu vasıtayı ödünç alalım kimin ise. Binelim vasıtamıza. Çekil baba bakayım yoldan. Çekil tosunum. Abicim yolun da kıblesi belli değil. Kimse yanlış anlamasın ama 400 metre sonra bizi bir bela daha bekliyor. Bakalım kimine edeceğiz. Kaldı 160 metre. Arabamız takla attı. Hop. Yalnız bu hanımefendi güzel bir hanımefendiye benziyor. Bir saniye bakayım. Dur bakayım. <coughs> Merhaba. Nasip olursa sizinle sürekli çalışmak isterim yani. Tabi bu işler nasip. Bu arada Nemrut hayatımızı mahveder. Kaç baba. Çalışmasak da olabilirmiş. Vazgeçtim. Yani çok da gerek yok. Uzaktan uzağa şöyle bakışalım, kesişelim. Zaten aşk uzaktan uzağa olur. Anladın mı gülüm? Hani çatışmaya matışmaya yollan ya. Ben böyle araba patlatmalı işleri sevmedim. Yani o zevki alamadım. Şöyle afilli bir gümbürtü falan olursa iyi. Bak yani işi gücü bıraktık. Geri pizzacıya mı geldik? <coughs> Bak pizzacı baştan konuşalım. Ben bir daha o Nemrut karının yanına gidemem yani. Kusura bakma adamım. Ben bu durumdan hoşlanmadım, anladın mı? Neyse. O karının yanına mı gidiyoruz yine? Yapmam dediğim şeyleri 3 dakika sonra yapınca ben. Hadi buyur. Herhalde yine o karının yanına gidiyoruz. Evi mi yarıp geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz biz buradan? Herhalde o karının yanına geldik yine. Ha, değilmiş.
Adamım ne ettik biz şimdi buraya geldik bedava. Kurye mi olduk biz, ben anlamadım ki. Geri pizzacıya git. Çekilin. Adam bedava sen bizi getirttirip götürttürüp yolluyorsun. Sakalını dürttümün evladı da. Oho, 600 metre bir daha git. Mal ettiler iyice bizi. Sana burada dikilip durma aptal aptal. Gidiyorum ben. Yalı gazığı gibi orada dingelmiş. Hiçbir vasfı yok. Hayvan adam. Neyse. Sinirlerimize hakim olalım. Ama yani darp ettirdi zorla kendini bize. Şuradan kestirmeden gideceğim ya. Yol bitmiyor öbür türlü. Hop. İşte buna şoförlük denir. Araba biraz dağıldı ama olsun, bir şey olmaz. Yeni vasıta tahsis edecekler zaten bize şimdi. Şurayı da yıkabiliriz. Adamım bu burada dursun. Tamam mı? Şu arabayı çalıp gideceğim zaten ben. Hadi gel. Mekan basmaya gidiyoruz. Bunu sevdim, bu tüpünü dürttüğümü. Bakalım bir makinamız var mı? Bizde silah milah kalmamış ya. Neyse yürü. 10 tane mermi var, ben bir şekilde hallederim. Adamım aptal saptal araba sürüp durma. Selamünaleyküm, çatışmaya geldik. Adamım ne haber? Sol direk bir sağ kroşe ve benim gazabım bu da. Sen niye dikiliyorsun orada, adamlar iki kişi saldırsa ne olacak adamım? Paramı ver. Başla hemen yeni göreve. Bak ben bu karının yanına gelmek istemiyorum dedik ya. Hayat beni bu karının yanına yanına sürüyor. Neyse al yeni vasıtamızı abicim. Güzel araba. Bunu satabiliyoruz mu ki? Başımız belaya sokmadan. Abi 35 tane durak mı olur? 428, 407, 430. Şuradan bir çıkış yapalım. Yapabilirsek eğer bir şeyler yapacağız.
Oğlum burada mekan varmış, beni göreve yolluyorsunuz. Yaptığınız işlere bakın. Kuğulu muğlu. En sevdiğim. Yürüyebilsek. Oba. Şuranın güzelliğine bak. Bayılırım. Da daha henüz işlemiyor herhalde. Neyse şu görevleri yapan da hayırlı olsun, geliriz buraya da. <laughs> Kuğulu mekan. Flamingo mu bu, kuğu mu, neyse işte. İyi ki buradan gelmişsin. Gece oturacak çay çorba içecek yer lazım. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın. Çekil bir yoldan ya. Sür babacım arabamızı, sür babacım. Oh. Hadi oğlum. Arabayı diyor, zavadan ak diyor, patlatmadan getir diyor. Neyse. Sonunda bir yere varabildik. Dayalı bir saniye. Adam ne haber? Şapkalı. Next babacım. Bu görevi de yaptık. Ne aldık ne sattık bilmiyorum ama ben yaptığıma bakarım arkadaş. Parama bakarım yani. Gerisi beni çok da alakadar etmez. Eyvah, polisin yanında başımız belaya girdi, hayırlısı olsun. Takılmadan yürüyebilirsem kaçacağım polisten. Adamım bir dur polis senle. Oğlum burası da mı mekan? Burası da mekan. Buraların hepsine geleceğiz. Yarın hepsini, hepinizi getireceğim buraya ben size. Allah rahmet eylesin. Bir kişiyi daha yedik. Umarım burada beni kimse bulamaz. Oğlum ne oluyor? Kafayı vurduk, öldük. Oho.